Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 çaylarının ve günlerin vazgeçilmezi olan kısır tarifini vereceğim. Yapımı çok kolay ve lezzeti mükemmel. Hemen malzemelerime geçelim. 2 su bardağı bulgur, 2 adet domates, 1 tutam taze nane, 1 miktar karalahana, 2 adet salatalık, yarım demet maydanoz, yarım bağ taze soğan, 5-6 dal marul. Kullanacağım baharatlar: 2 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı isot, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kimyon. 1 adet limonun suyu, 1 çay bardağına yakın sıvı yağ veya zeytinyağı ve yarım çay bardağına yakın nar ekşisi. 2 diş sarımsak. Öncelikle geniş bir karıştırma kabına bulgurumu alıyorum. Üzerini çok az geçecek kadar kaynar su ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum ve 10 dakika kadar şişmeye bırakıyorum. Bulgurumuz yumuşarken yeşilliklerimizi hazırlayalım. Karalahanamı doğruyorum. Ve tepsime ekliyorum. Domatesleri de küp küp doğruyorum. Tepsime ekliyorum. Salatalığı da küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Tepsime ekliyorum. Marulumu ince ince doğruyorum. Sevmediğiniz yeşillikleri çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ya da sevdiğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz. Tepsime ekliyorum onu da. Ardından taze nane ve maydanozu ince ince doğruyorum. Tepsime ekliyorum. Yeşil soğanlarımı da ince ince doğruyorum. Tepsime ekliyorum. Son olarak sarımsaklarımı minik minik doğruyorum. Bir kenarda bekleteceğim arkadaşlar. Bunları yeşilliklere karıştırmıyorum.
Ve bulguruma bakıyorum. Evet, çok güzel şişmiş ve yumuşamış. Bir havalandırıyorum arkadaşlar bu şekilde. Baharatlarımı, salçamı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Salçamı güzelce yediriyorum arkadaşlar ve sarımsağımı ekliyorum. 1 dakika kadar yoğuruyorum. Yeşilliklerimi ekliyorum. Yeşilliği fazla gibi görünebilir arkadaşlar. Bu tarifin güzelliği zaten bol yeşillikli olmasında. Karıştırıyorum. Yeşilliklerimle güzelce harmanladım. Sıvı yağımı ekliyorum. Nar ekşisini ekliyorum. Ve limon suyunu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yeşilliklerimi fazla ezmeden. Kısırımız hazır. Şimdi sizler için sunum yapacağım. Bu şekilde sunum hazırladım arkadaşlar. Marul, turşu ve yanına bol köpüklü bir ayran. Çok güzel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.